İdari makam tarafından verilen boşanma veya başka kararları Türkiye'de tanıtman mümkün mü? Bazı ülkelerde boşanma veya başkaca kararlar belediye, valilik, noter gibi mahkeme sıfatı olmayan idari birimlerce de verilebilir. Bu makamların verdiği karar türlerinden bazılarının Türkiye'de tanınması veya tenfizi Milletler Arası Özel Hukuk Kanunu'na göre mümkün değildir. Çünkü tanıma veya tenfize konu kararın yabancı mahkeme tarafından verilmesi gerekir. İstisnai olaraksa yeni getirilen düzenlemelerle yabancı ülke idari makamları tarafından verilen bazı kararları dava açarak, bazılarını ise dava açmadan tanıtabilmen mümkündür. Nüfus Hizmetleri Kanunu'na göre yabancı ülke idari makamlarınca verilen evlat edinme kararlarını Türkiye'de tanıma davası açarak tanıtman mümkündür. Nüfus Hizmetleri Kanunu'na göre Türk vatandaşının taraf olduğu yabancı idari makamlarca verilen boşanma kararı belli şartlar halinde tanıma davası açılmadan konsolosluklarda tanınabilir. Ayrıca mavi kart sahibi yabancıların boşanma kararları da 2013 tarihli yönergeyle tanıma davası açılmadan konsoloslukça tanınabilir. Özetle, yabancı ülke adli veya idari makamları tarafından senin hakkında verilmiş olan kararları bazı istisnai durumlarda tanıma ve tenfiz davası açmadan da geçerli hale getirebilirsin. Senin hakkında verilen kararın şartları yeni getirilen düzenlemelere uyuyorsa öncelikle bu yolu deneyebilirsin. Bu konuda şartlarının elverişli olup olmadığını hukuki destek alarak öğrenebilirsin. Ancak şartların uymuyorsa ve Türkiye'de hukuki konularda sorun yaşamak istemiyorsan her bakımdan en sağlam yol olan tanıma ve tenfiz davalarını açmanı önemli tavsiye ederim. Hala aklında soru işaretleri olabilir. Ne zaman istersen bu soru işaretlerini gidermek için bizimle 7 gün 24 saat iletişime geçebilirsin.